Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir etkinlik yapacağız. Çocukların çok sevineceği bir şey bu. Öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Ondan sonra tanıtmak istiyorum. Şöyle kuklalarımız var arkadaşlar. Bakın çok sevimli. Bu kuklalar sayesinde çocuklarınıza hayvanları da öğretebilirsiniz. Daha sonra bitkileri de öğretebilirsiniz. Bakın burada da çiçeklerimiz var. Bu şekilde yapacağız. Ve burada bazı duyguları da öğretebilirsiniz. Bakın burada gülüyor mesela. Bazılarında bakın böyle korkuyla bakan yüzler var. Bunları da öğretebilirsiniz. Bunları konuşturabilirsiniz. Çocuklarınızla oynayabilirsiniz. Mesela timsahı görünce çocuk korkabilir. Aa diye bağırabilir. Burada bir korkuyu çocuğunuza anlatabilirsiniz. Bu şekilde bir kukla yapacağız. Öncelikle malzememiz, bakın şöyle oyuncak sakız kutularımız var. Bu sakız kutularımız daha sonra içinde dövme çıkıyor arkadaşlar bunların içinde. Bakın bu dövmelerimizi üzerlerine yapıştırıp çok güzel kuklalar elde edeceğiz. Tabii bunu bir kağıtla kaplamamız gerekiyor. Bu şekilde bir kağıtla kaplayacağız. Daha sonra üzerine yapıştıracağız arkadaşlar. Ve çok güzel bir etkinliğimiz olacak. İsterseniz hemen yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle şöyle bir A4 kağıdımız var. Bakın beyaz da kullanabilirsiniz. Benim evde renkli olduğu için renkli kullanmak istedim. Bunu böyle uzunlamasına ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle katlayıp şöyle ikiye katlayıp daha sonra ortadan ikiye açıp kesiyoruz. Kestiğimiz zaman diğer tarafında diğer uca katlıyoruz. Bakın göstermek istiyorum hemen size. Evet bakın arkadaşlar kestim. Böyle. Daha sonra da diğer ucunu da diğer tarafına katlayacağım. Şöyle katlayıp bunu da tekrar ortadan ikiye kesip şu parçayı kullanacağız. Yani ölçü bu. Bakın yani şöyle ölçümüz. Bunu bunun üstüne geliyor ve bunu buradan önce şurada küçük kapakçıklar var ya arkadaşlar, burayı selebantlıyoruz. Daha sonra bunu bunun üzerine şu şekilde şöyle üzerine gelip yapıştırıyoruz. Böyle.
yapıştırıyoruz. Sonra diğer ucunu katlıyoruz. Onu da şöyle yapıştırıyoruz. Sonra bakın şuraları da şu şekilde katlıyoruz. Şöyle hediye paketi katlar gibi. Altını da bu şekilde yapıştırıyoruz. Sonra diğer ucumuzu da bu şekilde yapıştırıyoruz. Bakın şöyle. Evet, kutumuz hazır arkadaşlar. Bakın kutumuz hazır. Yapışkan olan tarafa yapıştırmıyoruz resmimizi. Buraya yapıştıracağız dövmemizi. Bakın ben şurada sizin için hazırladım. Bakın böyle. Ben yapıştırılışını göstermek istedim size. Şimdi gelelim dövmemize. Dövmemizin şöyle etrafından keselim ki daha rahat yapıştıralım. Evet, bakın bu şekilde kestim. Kestikten sonra dövmemizi yavaş bir şekilde kağıdından çıkarıyoruz. Bakın böyle küçük bir dinozorumuz çıktı. Şimdi bunu tam kutumuzun üstüne gelecek şekilde ayarlayıp yapıştırıp şöyle parmağımızla da bastırıyoruz. Şöyle birkaç defa biraz yapıp bekliyoruz. Hatta bunu sonra diğer kutumuzda yapabiliriz. Bu burada beklerken daha farklı nasıl yapabiliriz onu da göstermek istiyorum size. Evet, daha farklı nasıl yapabiliriz? Eğer dövmemiz yoksa, eğer küçük kutularımız varsa, dövme yapmak istemiyorsak şöyle küçük küçük simli evalarımdan kestim. Bakın yuvarlak. Şöyle yapıştırıyoruz. Şöyle. Bu da sevimli olabilir. Şöyle benim nazar boncuklarım vardı. Bu nazar boncuklarımı da iki tane göz alıyorum ve üzerlerine yapıştırıyorum. Şu şekilde yapmak istiyorum. Sonra bir küçük şurada bakın yapışkanlı evam var. Burun kesmiştim. Onu da şöylesini döndürüp yapıştırıyorum. Bunlar da sevimli oluyor. Sonra küçük bir ağız kesmiştim yine. Şöyle. Şimdi şurada da bir kulaklarım var. Kulaklarımız var. Evet, şunu da şöyle bir yapıştırdım. Azıcık açıyoruz kulaklarını. Şöyle şuradan açıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Bakın bu da çok sevimli oldu. İster bu şekilde yapın, ister de bu şekilde. Şimdi bekledik dövmemizi yavaşça Şöyle birazcık kaldırıyorum. Şöyle biraz çıkmamış. Çıkmamış yerleri şöyle hafif tırnağımızla bastırıyoruz. Ve yavaş yavaş, bakın yavaş yavaş çıkarıyorum. Şöyle. Evet, bakın çok tatlı dinozorlarımız oldu. Evet, şimdi bu çubukları nasıl yapıyorum? Bunu mutlaka eğer çocuklarınız yapıyorsa bir büyüğünden yardım alsın. Buraya maket bıçağıyla büyüklerimiz kesiyor. Siz kesmeyin sakın çocuklar. Maket bıçağımız yoksa bir toplu iğne de batırabilirsiniz. Buraya, şuraya küçük bir noktacık açıyoruz. Evet, bakın. Şuraya küçük bir noktacık açtım. Ve tahta çubuğumu bakın taktım. Ve çok sevimli oldu. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel kuklalarımız oldu. Bunu çocuklarınızla da yapabilirsiniz. Çocuklarınızla oynayabilirsiniz. Çocuklarınız arkadaşlarıyla da oynayabilir, kardeşleriyle de çok güzel bir oyuncak oldu bence. Konuşturabilirsiniz bunları. Mesela bakın, merhaba. Merhaba, adın ne senin? Benim adım Papatya. Senin adın ne? Bu şekilde konuşturabilirsiniz. Ya da bakın dediğim gibi bu şekilde yüz ifadelerinin ne anlatmak istediğini ona sorabilirsiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Beni beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.